Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Osman Baydemir'e Halkların Demokratik Partisi Urfa Milletvekili olduğu dönemde mecliste Kürdistan ifadesi kullandığı gerekçesiyle verilen disiplin cezasını haksız buldu. Baydemir'e 16.957 avro tazminat ödenecek.
Ben Kürt halkının bir evladı olarak, Kürdistan'dan gelen bir temsilci olarak benim şöyle bir rolüm var. Kendime şöyle bir rol biçiyorum.
Sayın Baydemir.
Bu çatı Türk'ün ve Kürd'ün ortak çatısı olsun.
Teşekkür ederim.
Osman Baydemir 2017 yılı bütçe görüşmelerinde bu sözleri söylemişti. Ortak çatı ve barış çağrısı yapan Baydemir'in sözlerine AKP sıralarından tepki gelmişti.
Sayın Baydemir, Kürdistan neresi? Sayın Baydemir, bir soru soruyorum size. Lütfen cevaplar mısınız? Neresi Kürdistan? Bir açıklama yapın.
Aha şurası Sayın Başkan. Aha şurası. Aha şurası. Kürdistan şurası.
Siz
Bu sözler sonrası Baydemir hakkında iki parlamento oturumuna katılmama ve maaşının 3'te 2'sinin kesilmesini içeren disiplin cezası verilmişti.
Bu çatı Türk'ün ve Kürd'ün ortak çatısı olsun.
Cezanın verilmesi sonrası Baydemir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmuştu. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi başvuruyu karara bağladı. Bu sözler ifade özgürlüğü sayıldı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Baydemir'e bu dönemde verilen disiplin cezasının Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ifade özgürlüğünü güvence altına alan 10. maddesinin ihlali olduğuna hükmetti. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ayrıca Türkiye yönetimini 9.750 euroluk kısmı manevi tazminat olmak üzere toplam 16.957 euro ödemeye mahkum etti.
Sayın Baydemir, Kürdistan neresi? Sayın Baydemir, bir soru soruyorum size. Lütfen cevaplar mısınız? Neresi Kürdistan? Bir açıklama yapın.
Aha şurası Sayın Başkan. Aha şurası. Aha şurası. Kürdistan şurası.
Siz